Son akşam yemeklerini yediler. Son kez televizyon izleyip son kez birbirleriyle muhabbet ettiler. Son kez birbirlerine gülüp hiçbir şeyden habersiz başını yastığa koyup uyudular. Yani size demem o ki ölüm bir nefes kadar yakınımızda. Bu yüzden kimsenin kalbini kırmayın, kimseyi incitmeyin, kimseyle küs kalmayın. Seviyorsanız gidip söyleyin, kırdıysanız da gidip helallik isteyin. İnanın bana hayat çok kısa. Kimsenin kalbini kırmaya değmez. Rabbim sizleri korusun.
Ne arıyorsun buralarda?
Eski günleri faytoncu baba.
Boşuna uğraşma evlat. Eski günler geri gelmez. Atla da gidelim.
Ey Xwedê! Xwedê! Ma tu namîre! Ma tu namîrî Xwedê!
Hani benim sevincim nerede? Bilyelerim, topacım. Kiraz ağacında yırtılan gömleğim. Çaldılar çocukluğumu.
Güvenemem servetime, malıma. Umudum yok bugün ile yarına. Toprak beni de basacak bağrına. Adaletin bu mu dünya? Ne yar verdin ne mal dünya. Kötülerinsin sen dünya. İyileri öldüren dünya. Adaletin bu mu dünya? Ne yar verdin ne mal dünya. Kötülerinsin sen dünya. İyileri öldüren dünya.
Elbistan'ı duman sarmış, her yer yıkılmış kalmamış. Uğradım baba yurduna, taş üstünde taş kalmamış, kalmamış. Herkesin yarası derin, başa yıkılmış evlerin. Hatay'ın haktan armıda.
Yine sallanıyor, yine sallanıyor bak. Hala devam ediyor, hala devam ediyor.
Gel gel gel.
Gitme, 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 gitme. Sallanıyor abi, sallanıyor, gitme. Sallanıyor, bu tarafa gelin. Gelmez abi, o uzak ya, o uzak.
Anam saçlarını yoldu bitirdi. Kara giydi Maraş, yandı Elbistan. Gözümün ışığı söndü Elbistan. Aldı kardeşimi geri vermedi. Kerbela çölüne döndü Elbistan.
Biz ayrıldık ah bu yüzden, dalgalar koptu denizden. Bir ben kaldım ikimizden ve ben seni unutmadım. Aslı nazını unuttu, Kerem sazını unuttu, Mecnun sözünü unuttu, ben seni hiç unutmadım. Takvim sonunu unuttu, bülbül kanını unuttu, düşman kinini unuttu, ben seni hiç unutmadım. Kullar dinini unuttu, mahşer gününü unuttu, yollar yönünü unuttu, ben seni hiç unutmadım. Şu göklere yemin olsun, kızıl kara yemin olsun, yalan yere yemin olsun, ben seni hiç unutmadım. Bin bir kere yemin olsun, ardın sıra yemin olsun, ben seni hiç unutmadım, ben seni hiç unutmadım, ben seni hiç unutmadım.
Sefil baykuş ne yatarsın burada? Yok mudur vatanın ellerin hani? Küskün müsün selamımın almazsın? Öte şeyda bülbül dillerin.